Ya of Kuzis ya, gideceğim ben. Ben seni bırakamam Kuzis. Ay aşko bırak, beni ilgilendirmiyor. Üf, tamam. Ama ben sen, sen burada tek yapar mısın? Ya yaparım. Anla şunu. Üf, tamam tamam ya. Toplanıyorum. Neyse böyle çok iyi. Neyse böyle çok iyi oldum. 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 Şeyleri ayırmam lazım değil mi? Giydiklerim, giymediklerim. Bunu, bunu giydim. Şunu giydim. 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 Giymedim. Giymedim. İki tane giymemiştim. Şimdi akşam zaten gideceğim. Ee, yola çıkacağım. Öbürsü gün evde olacağım. Hı. Evet. Ha doğru, ben bunları yıkayacağım. Hı hı. Evet oldu. Şunları çamaşır makinesine atayım. Ay, gitmiyorum. Tamam. Aa, taçım burada. Şunlar yıkanmış. Şöyle. <clears throat> Neyse alayım. yirmi üç Nisan. Ben bunu nasıl götürdüm? <clears throat> Ha doğru, böyle yapmıştım. Bunlar temizler. Ay atar. Evet. Kamera. Üniversitede hiç video atamadım. İki, bir tane attım sadece. O da o da o da turu. Neyse. Gideyim. <clears throat> Bu fotoğrafları kendim e, koparttım ama kopartıp çektim ama hmm, e, <clears throat> koparttım çektim ama son lazım değil. Ay bunların lisede, lisede de vardı.
Neyse. Şöyle cüzdanım, telefon, gidiş bileti. Olmazsa olmaz. Şöyle katayım. <clears throat> Su. Orada çalışacağım. Ay. Kalemim. Evet. <clears throat> Lan ben kalemimi ha almışım. Acaba yıkandı mı? Yıkanmış mıdır ya? Yok ya, yıkanmamış. Ay, kuzenimin gözlüğü burada. Kuzey gözlüğünü getirdim. Şimdi bakayım. Sanki çok saniye geçti. Tamam. <laughs> Başka bir şey getirmiş miydim ben? Em, hem, hım. Dur buraya bakayım. Kız çekil. Elif Su. <clears throat> Aa, ben bunu götürecektim. Çok tatlı. Anam, anam, anam. Çantam. Ee, bu nasıl sığdı lan buraya? Bilmiyorum. Bu nasıl sığdı oğlum? Neyse. Ee, Luka'yla Patrick'i aldı. Çağır, a, a, arayayım. Benim kamera değil. Telefon. Nasıl değil? Heh. Evet. Hello. Aa, aşkım, he, e, Patrick. Ben geliyorum. Dün zaten bayılma bayılma falan bir şeyler oldu. Onun için geldim. O kızlar da artık üniversiteyi okumayacak biliyorsun. Zorbalık yaptıkları için ben de bayıldım onlar yüzünden. Ee, ben gidiyorum, arabaya alın. Geliyorum sizlerle. Tamam mı? Tamam. Tamam dedi. Hadi gideyim. Ya yarım saattir buradan bakıyorum, geldiler mi? Ha geldi, Luka geldi. Luka'yı görüyorum. Hadi hemen gideyim.
Geldik, yemeklerimizi yedik ya, iyi ki. <clears throat> Kahve de içtik. O beni o hanımefendiden gıcık oldum. Siz sen bunu ikisiyle evli misin? Abin mi? Yoksa sen onların ablası mısın? Vıt vıt ya. Sinirim geldi. Ya ben ona sinir değilim. Belki soru sormak isteriz. Ama buradaki az önceki uçurduğum göklerde kartal deyip uçan adam, onu sorgulama. Okey. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Ya sana güzel güzel diyor ya. Aşık oldum, aşık oldum diyor mala. Ben niye hiçbir şey sinirlenmedim? Gaza gelmek istiyorum. Heyran sen gaza gelme ya. Ama bak flört, flört misin ya? Luka ne yapsa Rosya sen ne yapıyorsun? Yoksa Lırı, Lırı mu olacaksınız? Ya! Bari ahveriyi. Rolu. Ya sen ah! Roslu. Tövbe estağfurullah. Biz kopyacı değiliz. Okey. Bana bize öyle bir şey deme. Derim lan. Ben ah, ahverciyim. Ben de ahverciyim ama öyle yapıyor muyum? Ama sen de her videonda reklam yapıyorsun. Ya yapabilirim. Öbür YouTuber'ları konuşmayayım mı? Üf, konuş tamam konuş. Hadi. Hadi arabaya da binelim. Lan sonuncu. Gel seni biraz uzaktan öpeyim. Lan! Ne oldu lan? <laughs> Sinir yükle. Sinirlerim yüklendi. Patrick. Koçum bir gel. Tut bunu. El o. Ya. Vallahi ben utanıyorum. Benim utanıyorum ya. Utanıyorum oğlum, utanıyorum. Anlamıyor musunuz? Utanıyorum. Luka yeter. Luka Luka Luka. Hiçbir şey olmadı. O, o uç, uçurdun onu, uçan tekme attın. E, onun için öyle oldu. Hadi yolumuza devam edelim. Seni de bir sikeceğim. Elimi tersine vurarım. Allah bilir nereye gidersin. Çakma sarısın.
Takma sarısı. Maşallah. Hadi gidelim. Evet. Akşam olur. Onlar yine de yoldalardır. Bunun gibi görüyorsunuz gidiyor. Şurasını yine bir göstereyim. Gidiyorlar. Hmm, sorun olur. Sabah olur. Gidiyor, gelirler. Canım sıkıldı. Ay susadım ya. Susuzluk bastı. Bir su içeyim. Keşke yirmi beş gün sonra Rusya gelecek ya. Dünkü olay da çok kötüydü, bayıldı. Nasıl bayılır ben siz? Niye bana söylemedin? Vallahi bizim er, orada İstanbul'a yaşımız bir adımlık sürdü. Endişeden hiçbir şey yapamadık ya. Ben konuşurken Lisa uyandı. He? Papyon? Miyav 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 miyav. Apa kimle uyuyacağım hocam? Pap Papyon yapıyor mu ya? Patiye uyuyayım. Patiye daha eğlenceli. Tam elimi tutturdun. Bravo sana. Bravo. Enerji. Bravo enerji. Sen benim enerjimsin enerji. Papyon enerjisi. Tık tık. Tık tık. Ay kim bunu bunu buraya kattı? Lisa'nın paralarını saklama yeri mük ya. Hadi. Ding dong ding dong. Ding dong ding dong. Ding dong ding dong. Ding dong ding dong. Kapı çaldı. Abi baksana. O, kim bu saatte acaba? Bu saatte hiçbir şey gelmedi. Bu yaşıma kadar geldim, hiç bu saatte kimse gelmedi. Acaba kim? Kim o? Farklı bir ses taklidi yapayım bence. Benim evladım bir bardak su. A, R- R- Rasa? Abla? Ne oldu geldin? Ee, üniversitenin şeyini müdür beni gönderdi. Belediye gönderdi. Evime üniversite ikiyi artık okumayacağım. Ya a- ne? Bitirdim. Ne? otuz gün daha da olmadı ki, yirmi beş gün kaldı. Müdür o günleri geçirmişsin gibi düşün dedi. Ne? Tamam abla, ne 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 anladım. Ben e, lis, liseyi tuvalete yolla. Tamam mı? Uyut onu. Ben atan eşyalarımı boşaltayım. Onun önüne geç ve gözlerini kapat. Tamam. Tamam. Ha? Abi ne oluyor? Ne oluyor? Papyon da gitti. Bir saniyede yerleştireceğim. Yerleştirmem lazım. E bu bitkiyi alacaktım. Beş liraya. Bunda katacak yer kalmadı bura. Çok acele. Bilet, bilet ne yapıyor? Benim geliş biletimdi. Ee, para lan benim iki kredi kartım mı vardı? He doğru. Bunlar param. Param. Bu benim ilk kredi kartım. Sonraki kartım. Evet, şöyle çanta. Telefon. Evet. Ben bu kıyafetlerim olmadığında bu ablamın hmm, bu okul kıyafeti. Şurada kalsın. Şurada okul kıyafeti. Şurada. Bu da ablamın kıyafeti. Evet oldu. Şunu. Ablacığım gel. Gözünü kapat. Papyonu oyuncağını bırak. Papyon yatağına gitti. Uy uyku vakti geldi senin. Üstünü dur giydireyim. Abi ne giydirmek? Hmm, uyku vakti geldi tatlım. Ee, şimdi üstünü giydireyim senin. Giydirdim. Abi ya benim başım döndü bir şekilde. Tamam bir şey olmaz. Sıkma bana çıkma.
Yuppi yuppi yuppi. Çok aceleyim be. Biraz acele olma Rose. Şöyle düzgün durmadı ama neyse. Bunu da götür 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 götür. Heh. Su bardak şurada kalsın. Şunları kalem katayım. Aceleden ne yapacağımı şaşırdım oğlum. Burada stresimi atmak için şurada bebek uyusun burada. Dilim çok iyi. Değil mi ya? Emziğine taksın burada. Koyayım bunu buraya. Papyonu da seveyim kucağımda. <laughs> Aa, bugün ne kadar sayısı değişikti ya. Geldim aşkım. Seni çok özledim. Beş gündür yoktun. Evde bir eksiğimiz vardı. Ben bir video attım. Bak o videoda Rusya yokken nasıl geçiriyoruz? Sen ikinci günündeydin üniversitede. He. Bak. Attım. Sen bil ne oldu. Kameranın hafızası dolmuş. Tamam mı? Ben de, de dedim bir şey olmaz. O kadar çok eski video şey var. Dedim bir şey olmaz. Yeni baştan çekti. O zaman bilmem kendi kendine bir foto video atmış. Video, videoda disk yani. Şampuan reklamı. Abla nasıl becerdin? Tamam attım. O da yetmemişmiş gibi video böyle sallandı. Değişik çekildi. Kameraman mı çekti? Bu kameramanı biz böyle çirkin çekmesi için mi aldık? Kameraman yoktu. He. Zar aldım da neyse. Öyle. Sonra dedim Ben dedim ki bu videoyu yollanılmaz. Düzeltmeye çalıştım, düzeltilmedi. Her düzeltmemde daha kötü oldu yani. O kadar çok mahvoldu ki video. Arkadaşlar bu arada bu doğru. Onun için videoyu atamadım. Of, of. Sonra videomda da birazcık nasıl anlatayım? E, bulanık çıktı. Nara on dokuz oldu. yirmi olmadan önce. Hı? Lan onlar benim uyumamı mı sandı? Ben uyumuyorum. Zaten uyumuyorum uyuyorum ben. Ben zaten uyumuyorum uyuyorum. Ha on dokuz on dokuz. Kim geldi acaba? Onun için düzgün giyinmem lazım. <clears throat> Çirkin giyinirsem oradaki kişi güler. <laughs> Çıktı doğdum. Kendimi yiyeceğim. Ben gel. Abi! Tatlı. Yıp yıp değil. Artık üniversite üniversite yok. Beraber video atabileceğiz.